Değilim desem yalan olur ya. Yıllar sonra emekliliğim bitiyor işte. Bugün işbaşı yapıyorum. Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Ee.
Çok normal ama. O kadar normal ki. Yani çünkü sen artık bizim sadece babamız değilsin yani. Aynı zamanda muhtarımızsın, değil mi?
Sahiden ya, ben şimdi sizin de muhtarınız ha. Çok iyi ya.
Evet ya, şansa bak bizdeki. Bundan sonra ikametgah almak için evden çıkmamıza gerek yok. Pıt gelecek akşam ikametgahlar. <laughs>
Ya şu çocuğun düşündüğü şeye bak ya. Ben koskoca muhtar olmuşum. Bunun böyle güzelliğini konuşuyoruz. Adamın konuştuğu şeye bak.
Yok.
Ya herkese getireceğim ikametgah, sen gelip oradan alacaksın.
Tamam baba, gelir alırım. Sen kızma yeter. Tamam gelir alırım.
Yok. Hiç sinirlenme babacığım çünkü neden biliyor musun? Çok heyecanlandı, sevindi, ondan öyle diyor yani.
Of be babam muhtar ya.
Fehmiciğim, Fehmiciğim getirdim.
Ne getirdin?
Kravatını, ceketini.
Yok ya, ne gerek var? Aa, alt tarafı muhtar olduk gidiyoruz işte. Giyindim, gömlek falan yeter.
Olur olmaz, ceketsiz kravatsız olmaz. Siyasetçiler hep ceketli kravatla geziyorlar, takım elbiselerle Fehmiciğim.
Ya Rukiye ben meclise gidiyorum ki ya. Alt tarafı muhtarlığa gidiyorum. İşte tamam gömlek giydik yeter hepsi, Allah Allah ne gerek var?
Çocuklar sö- siz de şey söylesenize yani. Fehmiciğim vallahi bak çok da güzel ütüledim. Allah aşkına değil mi?
Baba bir şey söyle, bir şey söyleyebilir miyim? Bak şimdi ikna olacaksın. Sen bunları giy. Neden biliyor musun? Böyle ilk zamanlar, ilk günler böyle şık ol ki. Hani seni kutlamaya gelenler olur, böyle ziyaret edenler olur falan, seni öyle görsünler yani.
Evet baba kalabalık olur şimdi Allah aşkına yani.
Evet, evet haklısınız. Ben, ben şunu bir takayım bakayım ya.
Ay.
Haklısınız vallahi.
Ay vallahi çok heyecanlı Allah'ım. Fehmiciğim, şimdi böyle ziyaret falan gelenler gidenler olacaksa ben de gelsem mi acaba bugün seninle böyle ikramlık bir şeyler falan hazırlasam?
Aa, Rukiye ne gerek var ya? Allah Allah. Ne gerek var? Ya muhtarlık masasına ikimiz yan yana mı oturacağız? Allah Allah. Karısıyla muhtarlık yapıyor diye tefe koyarlar vallahi beni.
Tamam canım ya öylesine şey yaptım hani ikram falan şey olursa diye.
Hiç gerek yok. Hiç icat çıkarma, icat çıkarma. Hiç gerek yok öyle şeylere.
Ay, ay çok güzel oldu maşallah. Ay hadi hayırlı uğurlu olsun Fehmiciğim vallahi.
Anne yakayı indirsene, arkayı indirsene.
Heh.
Dur tutayım onu ben.
Tamam ya.
Ver bana sen onu.
Fehmiciğim.
Gayet güzel oldu ya. Çok güzel.
Vallahi çok çok yakıştı çok gel.
Bak ceketine giyeyim.
Gel.
Ha?
Vallahi ah.
Bravo!
Ya tamam abartmayın ya. Abartmayın Allah Allah.
Ay çok güzel oldu vallahi. Kurban keseceğim ha.
Ya Rukiye'ye gerek yok Allah Allah. Sanki Cumhurbaşkanı seçildim. Ya alt tarafı muhtar seçildim. Abartma, icat çıkarma ya.
Ya ama anne şimdi babamın arkasından bir su dökmen şart bence yani.
Vallahi doğru, vallahi doğru. Nazlı su getirsen.
Ha, hay kimse kımıldamasın, kimse kımıldamasın. Su mu yok. Askere mi gidiyorum ya? Muhtarlığa gidiyorum alt tarafı.
Tamam.
Allah Allah. Ayakkabı giymeye de unuttum ya.
Hadi Fehmi'ciğim.
Devamlı icat çıkartıyorsunuz, devamlı abartıyorsunuz ya, gerek yok.
Bravo muhtar.
Hadi, hadi. Hadi hayırlı başarılar. Allah zihin açıklığı versin inşallah. İnşallah güzelce böyle çalış, maaşını hak et. Maaş demiş ya, Fehmi'ciğim şimdi maaş gelecek ya bize. Hani o diyorum artık çocukları evlendirmemiz için de böyle bir vesile olur değil mi? Rahat rahat e, şey yaparız mesela Ahmet'e hemen düğün yapabiliriz. Ondan sonracığıma.
Rukiye, mahalle muhtarı olarak ilk işim seni bu mahalleden atmak olacak ha. Ya taktın bu muhtarlık maaşına, düğüne derneğe yeter. Allah gömlekli kravattı. İcat çıkarma ya.
Allah.
Bir durup dururken sinirlendirmeyin beni ya.
Yok, sinirler, sinirli sinirli işe gidilmez tamam. Çok ben şaka ediyorum, ben şaka ediyorum. Ay Allah'ım ne kadar yakışıklı, ne kadar endamlı bir muhtar oldu ya Rabbi benim kocam maşallah.
Sahi mi ya?
Evet.
Oh, İyi tamam hadi, hadi ben gidiyorum. Hadi.
Hadi kolay gelsin. Hadi Fehmi'ciğim.
Hadi eyvallah.
Hadi. Hadi Allah zihin açıklığı versin canım. Hadi canım. Hadi Allah.
Çok güzel. Tam istediğim oldu. Babam işe başladı, abim yok, Şahin yok. Evin yakışıklı ve tek prensi olarak güzel bir kahvaltı yapacağım. Uzun bir kahvaltı. Uzun bir kahvaltı yapacağım. Sucuklu yumurtalar.